Bir gösteri velimiz Mine Arı'nın 5 yıldır hayal ettiği bir projeydi. İyi bir jimnastik ekibimiz olduğunu biliyor ve perküsyon ekibini de hayranlıkla vaktiyle izlemişti. Onların da bu gösteride yer almasını istedi. Biz buna tabii çok memnun olduk. Baktığımızda gösterideki tek amatör grup Alev Okulları'nın perküsyon ekibi ve jimnastik ekibi diye düşündük. Fakat daha sonra aklıma geldi ki jimnastikçiler haftada 5 gün çalışıyorlar ve Türkiye dereceleri var. Yani küçük ama oldukça profesyonel bir ekip olarak görünüyor. Perküsyon ekibi de birçok gösterisinde ses getirmiş bir ekip. Bu nedenle gösteriye renk katacaklarını onların da düşünüyorum. İnşallah çok önemli bir gösteri olarak bitireceğiz bunu. Öğrencilerimiz gösterinin final bölümünde yer alacaklar. Bu tabii onlar için büyük bir ayrıcalık olacak. Önemli anılarla oradan ayrılacaklarından çok eminim.
İyiye, sevgiye, güzelliğe odaklanmak ve umudu yükseltmek istiyoruz.
Biz genelde dünyadan çok korkunç haberler duyuyoruz. Halbuki bir sürü de güzel şey oluyor ve çok güzel insanlar var. Biz bu projede bu güzel insanların yaptığı şeyleri biraz hatırlamak istedik.